Kankalarım herkese selamun aleyküm. Bugün sizlere Vodafone'dan bedava bir şekilde üç gigabayt internet nasıl kazanırız bunun adımlarını göstereceğim. Videomuzun adımlarına geçiş yapmadan önce şu an ekranda görmüş olduğunuz Berdan Medya Telegram kanalına da katılım sağlayabilirsiniz. Bu kanalın içerisinde de ücretsiz internet kazanabileceğiniz kampanyalardan ve videolardan bahsetmekteyiz. Telegram kanal linkimizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan hemen videomuzun adımlarına geçiş yapalım. Evet dostlarım, üç gigabayt internet kazanabilmek için mesaj ekranınıza geliyorsunuz. elli beş elli beşe üç gün üç gigabayt tarzında bir mesaj gönderiyorsunuz ve ardından üç gigabayt internetiniz hattınıza tanımlanıyor. İster faturalı ister faturasız olun, tüm hatlarda geçerlidir ve bu kampanya sadece üç günlüktür. Otomatik olarak iptal olur, bilginiz olsun. Bu tarz videoların devamı için de Berdan Medya YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.